Herkese selamlar dostlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte 17 aydır kullanmış olduğum iPhone 11 kullanıcı deneyimlerimi nesnel olarak artı ve eksi yönleriyle anlatacağım ki bir iPhone 11 almak isteyen kullanıcı ne gibi şeylerle karşılaşacak, bunları tamamen videomuzda göreceksiniz. iPhone 11 almak isteyen kullanıcılar için keyifli ve güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce aşağıdaki abone ol tuşuna tıklamayı ve yanındaki zil simgesine tıklayarak da bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bakıyoruz ki izleyicilerimizin %80'i abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. 10.000 kişilik abone olsak fena mı olur? Hadi şimdi gelin iPhone 11 kullanırken nelerle karşılaştık yakından bakalım. Uzun yıllardır bir iOS kullanıcısı olarak iPhone 11'i tercih etmek benim için önemli bir karardı. iPhone 11'e kadar iPhone 4S, 6S, 7 ve 8 kullanan birisi olarak iPhone 11 benim özellikle dikkatimi çekmişti. Tabii ki fiyat farkları da bir yandan kafamı kurcalıyordu. Çok fazla model kullandığım söylenemese de yaklaşık 10 yıldır iPhone kullanıcısı olduğumu söyleyebilirim. Fiyat olarak baktığımızda aslında bir akıllı telefon için pahalı olduğunu da belirtmekte fayda var. Fakat özellikleri ve içerik üreticisi olmamdan dolayı burada kameranın önemli bir etkisini bulunduğunu da söylemek istiyorum. Android cihazlara göre iPhone bir adım öndeydi. Ben aldığımda bu cihaz yaklaşık 8200 liraya gelmişti bana. Aslında o sıra iPhone modelleri içerisinde çok fazla git gel yaşamıştım. Fakat bunların haricinde kamera ve diğer özellikleriyle birlikte iPhone 11 beni gerçekten cezbetti. Yani zaten 7000-8000 bandına çıkıyorsam bu cihaz neden iPhone 11 olmasın demiştim. Özellikle videolarımı çekip maillerimi kontrol edecek kadar ve günlük kullanımda beni götüreceğini düşündüğüm için, ayrıca da stabil olduğu için iPhone 11 tam da aradığım cihazdı aslında. Tabii ilk düşüncem 5000 liraya bu işi kapatmaktı ama o iş öyle olmuyor gerçekten. Şimdi gelelim bu işin ana kısmı olan teknik ve tasarımsal özelliklere. iPhone 11'in ne gibi teknik ve tasarımsal özellikleri var? Zaten ekrana gelen görüntülerde bunu sizler de görüyorsunuz. Ama teknik özelliklerden bahsedecek olursak iPhone 11 öncelikle 6.1 inç IPS LCD bir ekrana sahip. Burada ekran tasarımında ön plana çıkan özelliği 6.1 inçlik gayet ideal ve büyük bir ekrana sahip olması. Çünkü şahsen ben özellikle telefonumdan film veya video izlemeyi çok seviyorum. Bunların yanında oyunlarımı da telefonumdan oynuyorum. Böyle bir ekrana sahip olması bu cihazı benim için ön plana koyuyor. Bunların yanında ekran kısmında birazcık da olsa canınızı sıkan bir özelliği bulunuyor ki bu da yan kısımlarda bulunan çerçevenin birazcık kalın olması. iPhone X'lere ve XR'lara baktığımızda bu çerçeve oldukça ince bir tasarıma sahipken iPhone 11'de biraz da olsa kalın bir çerçeve tercih edilmiş. Ama bahsettiğim gibi 6.1 inçlik ekran boyutu ne büyük ne de küçük, gayet ideal bir ekran boyutu diyebilirim. Bunların yanında ön kısımda bulunan çentik detayına ne yazık ki yeni nesil iPhone cihazlarda birazcık alıştık. Bunu iPhone 13 ile birlikte küçültmeye gideceklerini söyleyebilirim. Zaten iPhone 13 nasıl olacak videomuza da yukarıdaki kartlardan ulaşıp iPhone 13'ün özelliklerine oradan da göz atabilirsiniz. Cihazın arka kısmına dikkat ettiğimizde tamamen cam malzeme ve alüminyum çerçeve ile karşılaşıyoruz. Arkada bulunan iki adet kamera ise birazcık da olsa dışarıya çıkıntılı bir şekilde konumlandırılmış. Ayrıca cihazın 194 gramlık oldukça ideal bir ağırlığa sahip olduğunu söylemeliyim. Tabi bu ağırlık bazıları için ağır gelebilir ama bu benim tabii ki şahsi düşüncem. Günümüz şartlarını düşündüğümüzde, ayrıca batarya kapasitesinin arttığını da düşündüğümüzde bu ağırlığın gayet normal olduğunu, ideal olduğunun altını çizebilirim. Artık bildiğiniz üzere Apple iPhone 12'ye kadar cihazların yan tasarımını oval bir şekilde bizlere sunarken iPhone 12'den itibaren ise keskin hatlarla bizleri karşılıyor. iPhone 11'in ekran tarafına gelmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ekran özelliklerine yakından bakalım. Ekran kısmından bahsederken çerçevenin yine diğer modellere göre birazcık da olsa kalın olduğunu belirtmeden geçemeyeceğim. 60 Hz'lik bir tazeleme hızı bulunurken bunun bir akıllı telefon için gayet yeterli olduğunu da altını çizmeliyim. Özelliklerden kısaca bahsettik. Bu bir inceleme videosu olmadığı için tamamen tecrübelerimden, deneyimlerimden sizlere aktaracağım. Bunun için de iPhone 11'in en beğendiğim özelliklerini sizlere aktaracağım. Daha sonra ise en beğenmediğim özelliklerini sizlerle birlikte ele alacağız. Öncelikle iPhone 11'de batarya işinin neredeyse tamamını halletmişler diyebiliriz. 3110 mAh'lik bir batarya kapasitesine göre oldukça uzun bir kullanım sunuyor. Telefonumdan çok fazla film ve video izleyen birisi olarak ben şahsen batarya şarj süresinden oldukça memnunum. Bir önceki kullandığım, bahsettiğim gibi iPhone 8'di. Gerçekten ona göre çok ciddi bir farkın olduğunu söyleyebilirim. Tabi diyeceksiniz ki arada 3 nesil fark var ama ne olursa olsun bataryada bu kadar iyileştirmeye gidilmesi iPhone 11'in benim için en sevdiğim özelliği olduğunu söyleyebilirim. Sürekli oyun oynarken şarjım beni neredeyse 3-4 saat götürdü. Bunların yanında 18-19 saatlik video oynatma süresi de günümüz şartlarında 3110 mAh için bence gerçekten çok iyi bir rakam olduğunu söylemeliyim. Oyunları da yine akıcı ve üst düzey performansla oynattığında söyleyelim ki cihazın segmentine göre üst seviyelerde olduğunda söylemeden geçmeyelim. Beğendiğim tarafı olarak bir de kamerasının çok iyi olduğunu söylemiştim. Kamera denilince iPhone gerçekten farklı bir noktada abi. Özellikle Instagram'a, YouTube'a içerik üretiyorsanız adamlar bu işi fazlasıyla iyi yaptığını söyleyebilirim. Çünkü YouTube'a veya Instagram'a story atarken, post atarken, içerik oluştururken görüntülerde en ufak bir bozulma olmadan işini halletmesi beni en sevindiren noktası bu cihazın. Ayrıca sanat ve doğa fotoğrafçılığıyla ilgileniyorsanız iPhone 11 sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim. Yine bu cihazla 4K videolar çekebiliyor olmanız artılarından birisiyken geniş açılı kamerada işinize çoğu noktada yarayacaktır açıkçası. Fakat burada şundan bahsetmeden geçemeyeceğim ki o nedir?
Gece video çekimlerinde haliyle görüntülerde bozulmalar ve kumlanmalar oluşabiliyor. Geniş açılı çekimlerde bu bozulmalar, kumlanmalar birazcık da olsa üst seviyelere taşınabiliyor. iPhone 12'de bu dediğim bozulmaları geniş açılı çekimlerde özellikle bayağı bir düzeltiyorlar. Bunu da dipnot olarak ekleyebiliriz. Ayrıca kamerada portre modunun oldukça üst seviyede olduğunu belirtebiliriz. İyi noktalarından birisi de buydu. Yani anlayacağınız genel anlamda kamera özellikleri sizleri üzmeyecektir. Bu cihazı alıyorsanız kamerada kesinlikle sıkıntı yaşamayacağınızı garantisini verebilirim. Ayrıca içerik üretiyorsanız da fazlasıyla sınıfı geçtiğini aktaralım. Hatta yanılmıyorsam bu cihazla kısa filmler ve şarkı klipleri çekilmişti. Bunu da dipnot olarak eklemeliyiz. Yani anlayacağınız amiral gemi cihazlar içerisinde gerçekten ideal bir telefondur iPhone 11. Burada şundan bahsetmeden de geçmeyelim. Amiral gemisi cihazlar içerisinde Android'lerle kıyasladığınızda iPhone cihazlar biraz kağıt üzerinde geride kalmış olsa da iOS işletim sistemiyle birlikte bu sorunu tamamen hallettiklerini söyleyelim. Aslında bu bir sorun değil. Kağıt üzerinde biraz da olsa geride kalmasını bu şekilde hallediyor iPhone cihazlar. Cihazın A13 Bionic işlemciye sahip olması sizlerde bir kafa karışıklığına yol açmasın. A13 ile A14 arasında aman aman çok büyük bir farklılık olmuyor. En azından günlük kullanımda göremeyeceksinizdir. Tabii ki küçük de olsa farklar var ama bu farklar için 3-4 bin liralık farkı da vermenize kesinlikle gerek yok. Biraz da bu cihazın beğenmediğim özellikleri nelerdir? Onlardan bahsedelim. Hep iyi yanından bahsedecek değiliz tabii ki. Birçok kez belirttim ama yani gerçekten bu cihazı yapıyorsan şu çerçeveyi neden koyuyorsun? Yani bu kadar büyük bir çerçeve neden burada tasarımsal olarak gözlerimizi yoruyor? Ben video izlerken, film izlerken bu çerçeveye gerçekten takılan birisi olarak tekrardan bunu belirtmek istedim. Beğenmediğim özelliklerinden en önemlisi buydu benim için. Diğerlerinden bahsedecek olursak ekran gövde oranında neredeyse %78'lik bir oran bulunurken bu oranı segmentindeki diğer cihazlarla kıyasladığınızda oranın %95'lere kadar çıkabildiğini de belirtelim. Şimdi bir diğer eksi tarafı ise bu cihazda Face ID bulunuyor. Tamam, çok güzel bir özellik. Ben de severek kullanıyorum. Ama bunun şöyle bir eksisi var. Cihazımızda Touch ID bulunmuyor. Neden Touch ID önemli? Bu pandemiyle birlikte maskeler hayatımızın bir parçası olmuşken Face ID maske ile yüzünüzü tanıma konusunda sıkıntılar çıkarabiliyor. Bunun için Apple Watch ile kilit açma gibi bir çözüm bulmuşlar ama maalesef herkes de Apple Watch'a sahip olamıyor. Yani bu çok mu zor abi? Koy buraya bir Touch ID. Face ID ile birlikte senkronize bir şekilde çalışsın. Face ID'yi çalıştıramıyorsam Touch ID ile birlikte cihazımı açayım. Şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Tuşlara basarak kod ile açabilirsiniz. Bazen markette eliniz dolu olabiliyor ve bunu açmakta zorlanabiliyorsunuz. iPhone 13 ile birlikte Touch ID artık tekrardan gelecek.
Genel anlamda toparlayacak olursak öncelikle sizlere deneyimlerimi tamamen objektif bir şekilde aktarmaya çalıştım. İyi yanlarını, kötü yanlarını sizlerle birlikte ele aldık. Tabii ki yanlışlarım ve hatalarım olabilir. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Cihazın bu dönemde hala alınabileceğinin altını çizmekte fayda var. Hala sosyal medyayı gayet iyi bir şekilde kullanırken günlük kullanımda da sizleri üzmeyeceğini belirtelim. Ayrıca iOS güncellemeleri ise yine 4-5 yıl kadar devam edecektir. Bu konuda da endişeniz olmasın. Özellikle fotoğraf ve video çektiğinizde bunları kalite bozulmadan paylaşım yapabilmeniz muazzam bir özellik bence. Bunların yanında bataryanın şarj süresinin oldukça iyi seviyelerde olması, eksi olarak ise gece çekimlerinde bir tık istenileni verememesi de belirtmeden geçmeyelim. Bunların yanında cihazın Touch ID'ye sahip olmaması da eksi yönlerinden birisiydi. Ve pil konusunda da yaklaşık 17 aydır kullanmama rağmen günümü yoğun kullanımda bile çıkarabiliyor. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte iPhone 11 17 aylık kullanıcı deneyimlerimizi aktardık. Eksi yönlerini, artı yönlerini, 17 aydır nelerle karşılaştığımızı sizlerle birlikte ele aldık. Umarız bu video sizler için gerçekten yararlı olmuştur. Bazen yorumlarda bizlere abi şunu incele, bunu incele diyorsunuz. Ama bunun için de abone sayımızın biraz da olsa yükselmesi gerekiyor. Sizlere burada bir iş düşüyor ki aşağıdan kanalımıza abone olup yanındaki zil simgesine tıklayarak bizlere destek olmak düşüyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.